Ben de bir canlı yayın yapayım dedim ya. Hep başkalarını mı seyredeceğiz? Biraz da biz yapalım. Bakalım arayan soran var mı? Evet, bunlar şu anda aşağı düşmesin diye salmaya aldım. Yeme düşmüş ya da düşecek yavrular. Bunlar da ekeler. Evet Yunus Uyanık. Sesin çıkmıyor. Nerelerdesin? Kritik görevlerde misin? Evet, yine sıraya dizildiler içtima gibi. Var Yunus, bir iki takım var da yani illa kurtulma diye bir derdim yok ya. Maviyi ben seviyorum. Üstelik mavilerim kalemli. Kalemli kuşa hepten bayılıyorum. Sarı var işte bayağı. Mino dedikleri var. Ne hikmetse Minolar var. Teşekkür ederim Erol Kasabalı. Serdar Dikmen merhaba. Umut Mustafa mıdır herhalde? Ona da merhaba diyelim. Cemil Aydoğan Esenler'den herhalde. Doğrudur. Harun Karhal. Size de merhaba. Nurullah Sucu merhaba. Aydın Yabacı Bağcılar'daki komşum doğrudur. Ömer Faruk Polat bu hemşerim ya. Bu Zaralı, Zaralı. Evet. Epeydir yoksunuz Ömer Faruk Bey. Bu hastalık geçmez ki. İlla bir yerden bulaşırsın yine. Evet, bu da kümesimizin içi. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 çift yumurtada.
Şidik Ozan merhaba. Atakan Söğüt merhaba. Ömer Faruk Polat eyvallah diyorsun. Bir meydana çık artık ya. Hacı Murat, bu Muro, Hacı Muro yükseklerden uçuyor hep. Evet, APR Alper Diren, o da mahalleden arkadaşımız. Doğrudur. Hadi bakalım şöyle. Hop. Gözümüz gönlümüz açılsın ya. Ya bu nazar işi ne işi arkadaşlar? Ne nazarı ya? Güven Allah'a, teslim ol, bitti ya. Ne nazarı ya? Yani birisi bakacak benim kuşumu çatlatacak. Yapmayın böyle iş ya. Allah'a güven, bitti. Olan Allah'tandır dersin. Bitti ya, çatlatacak. O beni de çatlatsın o zaman. Kimin böyle gücü varsa kullanalım ya. Oo Yeşilbere. Selamünaleyküm. Hayırlı günler de olsun. Sen de yoksun ortalarda fazla ya. Yakup Gümüş hep ortalarda. Santrfor. Sıddık Ozan teşekkür ederim. Vermez inşallah Hacı Murat ya. Yani Allah'a güvendikten sonra, olan Allah'tan dedikten sonra, besmele çektikten sonra bitti ya. Teslim oldun Allah'a, kim ne yapabilir ya? Şu nazar işini vazgeçin arkadaş. Yani yok işte Kur'an'da nazar ayeti varmış. Getirin o hocayı da konuşalım. Ellerinden gelse seni bakışlarıyla devirecekler diyor. Demek ki gelmiyor ellerinden. Orada bir kıyas yapıyor Allah. Peygambere atfen diyor ki o müşrikler ellerinden gelse seni gözleriyle devireceklerdi diyor. Deviremediler işte. Yani demek ki bir şey yapamaz kimse gözleriyle. Kainatın yasaları işler ya. Ya inşallah tabii yani burada da bu hastalık sıkıntılı bir dönem yani görünmez bir göz, bütün nükleer, biyolojik, kimyasal bütün silahlar bile para etmiyor artık. En güçlüyüm diyen bile sakınıyor, korkuyor. Malının, mülkünün bile bir değeri yok. İnşallah bütün insanlık kurtulsun şu işten. Kuşçu Ümit Söke. Herhalde Aydın Söke'den mi? Size de merhaba. Ha, yerimiz İstanbul Güngören. Atakan Söğüt Bey. Berat Ege bu en yakın komşum. Değerli bir kardeşim. Seviyorum.
Evet. Neredeyse mezat yapacağım ya, maşallah sayımız artıyor. Evet, bunlar da işte oyalanıyoruz. Sarılar, maviler, kınalılar. Aşağı düşmesinler diye bunları kuşları bırakınca önüme alıyor. Hadi bir kaldıralım bakalım ya. Başka kimler var? Evet Mehmet Gizem Bey. Siz de bayağı aktifsiniz de bir tanışmak isterim. Eleştirileriniz güzel. Yapıcı tabii. Ah, mahallemizin esnafı tüfekçi de izliyor. Evet Faruk Süvari, Koca Mustafa Paşa. Sizden bir miro almıştım 2'ye 1. Çok güzel bir miroydu ama kaçtı gitti be. Kuşçuluğun kaderinde bu da var. Gelen de oluyor bazen. Ben gelenle fazla havadakiyle ilgilenmiyorum da. Kuşlar da bırakıyorum işte. Evet, bir ekran döndürmesi yaptık bakalım. Yani diyorsunuz ki bırak gel kafayı da kuşları seyredelim. Döneriz o zaman o tarafa. Evet Yasin Aki. Nasıl? Bizim miskiler iyi mi?
Karabulut merhaba. Gel. Evet, şimdilik yeter bu kadar be. Yorum yapan arkadaşlara, izleyenlere teşekkür ederim. Sonra görüşmek üzere.